Hasbünallah ve ni'mel vekil halkımız arasında bilinen zikirlerdendir ve Kur'an'da da Uhud Harbi sonrasındaki Müslümanların tavrı anlatılırken onların hasbünallah ve ni'mel vekil demeleri nazara verilmiştir. Ve özellikle biz zor durumlarda, çetin durumlarda hasbünallah ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir deriz. Bu kısımda bunun açıklaması görülecektir. İ'lem men tevekkele alallah fehuve hasbuhu. Bil ki Allah'a tevekkül edene Allah kafidir. Hasbünallah ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. لِأَنَّهُ مَالِكُنَا ve مَالِكُلْ kül. Çünkü o bizim malikimizdir ve her şeyin malikidir. Fel küllü, bu durumda her şey ke mülkine, bizim mülkümüz gibi olur. İn künnâ lehu teala, eğer biz Allah için olursak. Yani o bizim malikimiz ve her şeyin maliki olunca, eğer biz Allah'a ait olduğumuzun farkına varırsak, onun mülkü bizim mülkümüz gibi olur. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. لِأَنَّهُ el kamilül mutlak. Çünkü o kamili mutlaktır. Yani insanda da kemal olabilir ama mutlak değildir, nisbidir. Allah'ın kemali ise mutlaktır ve her şeyi kemaldedir. Vel kemal mahbubun li zatihi. Kemal mahbub li zatihidir. Yani zatından dolayı sevilir. Min şe'nihi en yufta lehul vücud. Vücudu ona feda etmek, yani kemale feda etmek onun şanındandır. Kemalin şe'nindendir. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. لِأَنَّهُ el celilul cemilu zul kemali vel celali vel cemal el mahbubu li zatihi. Çünkü o celildir, cemildir. Kemal, celal, cemal sahibidir ve mahbub li zatihidir. Zatından dolayı sevilendir. Feli şevqi tecdidi tecelliyati cemalihi, onun cemal tecellilerinin yenilenmesinin şevkinden nemutu dahikine, gülerek ölür ve nahya mesrurine, ve mesrur bir şekilde diriliriz. Hayat buluruz. Hasbunallah ve ni'mel vekil.
Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Li'ennehu el vacibil vücud. O vacibil vücuttur. Yani varlığı zatındandır. Bizlerin varlığı gibi bir başkasından değildir. El mucid likulli mevcud. Her mevcuda vücut veren de odur. Var olan her şey onun yaratmasıyla var olmuştur. Fe ilmuna bi vücubi vücudihi. Onun vücubu vücudunu, varlığını bilmemiz, vücudunun zorunlu olduğunu bilmemiz, yu'tina küllel vücud, vücudun tamamını bize verir. Ve bi ademil ilm, bunu bilmemekle ise yasiru fi yedina nuktatu vücud. E, elimizde azıcık bir vücut kalır. Vücuttan bir nokta kalır. Yetehamelu aleyha a'damun huve mil'ed dünya. Dünya dolusu ademler onun üzerine yüklenen küçük bir vücut noktası kalır. Ha var ha yok, öyle bir duruma gelir. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. لِأَنَّهُ el-kadimul ebediyyü'd daimul baki. Çünkü o kadimdir, ebedidir. Yani hem ezeli hem ebedidir ve daimi bakidir. Yani bizler faniyiz. Bekamız olacak Allah'ın baki kılmasıyla. Kullu şeyin halikun illa vechhe. Ona bakan cihet dışında her şey helak olucudur. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. لِأَنَّ dünya faniye vel hayatu zaile. Çünkü dünya fani, hayat da zail, geçicidir. Böyle olunca daimi baki olan Allah bize yeter. Hasbunallah ve ni'mel vekil. لِأَنَّ bidunihi yasiru kullu lezâidid dünya münaggasaten bi âlâmin haile. Çünkü onun marifeti olmazsa dünyanın bütün lezzetleri dehşetli elemlerle insanı gam ve keder içinde bırakır. Ve bit teveccüh ileyhi vel irtibat bi rahmetihi, ama ona yönelmekle, onun rahmetine, rahmetiyle irtibat halinde olmakla la tezidul lezâize zâile illa lezzetu teceddüdül emsal halisaten an âlâmiz zeval. Ona teveccüh ve rahmetiyle irtibat halinde ise, yani Allah'a teveccüh etsek, rahmetiyle irtibat halinde olsak, o zaman geçici lezzetler zeval elemlerinden kurtulup teceddüd-ü emsal lezzetini verir.
Yani geçen bahar geçmiştir ama Allah'ın ilminde o daimidir. Beka arşivlerine gönderilmiştir ve yeni baharda benzerleri gelecektir. Dolayısıyla geçen geçsin, Allah bakidir. Hasbünallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. لِأَنَّ bihi envarel vücut. Çünkü onunla Allah'ı bildiğimizde vücut nurları vardır. Ve bidunihi, onu bilmediğimizde, onun marifeti olmadığında zulümatil a'damil haile, dehşetli yokluk karanlıkları olur. Yani her şey Allah ile izah edilir. İşte varoluş deniliyor felsefede. Varoluş felsefesi gibi. E varoluş aslında bir yaratılıştır. Kendiliğinden varoluş diye bir şey yok. Bir binanın bütün malzemeleri hazır bile olsa oradan bir bina kendiliğinden var olmuyor. Şuurlu bir şekilde yapılmasıyla, plan projeye göre yapılmasıyla bir bina meydana geliyor. İşte alemin izahı Allah iledir. Evet, alemde yokluk karanlıkları da var. Yani yokluk var, ölüm var. Ama Allah daimi baki olduğuna göre diğer alemde ebediyet de var. O zaman Allah bize yeter. Var olmakta da yeter. Varlıktan sonra ölümü tatıyoruz. Onun devamında ebedi bir hayatı verecek. O noktada da Allah bize yeter. Bu gibi manaları düşünerek hasbünallah ve ni'mel vekil demek gerçekten çok ileri bir zikir mertebesini gösterebilmek demektir. Hasbünallah ve ni'mel vekil li'ennehu, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Li'ennehu in arafnahu, eğer onu tanısak, ve şekevna ileyhi, ona şikayette bulunsak, ve ardaynahu, ve onu razı kılsak, kefana, bize yeter. Külle hacatina ile envail kainat. Kainatın bütün nevilerine olan ihtiyaçlarımıza o bize yeter. Ve amma izâ teveccehna ilel esbab, sebeplere yönelsek, elleti hacatuna indeha fil nazarı zahiriyi. Zahiri nazarda ihtiyaçlarımız onların elinde. Onlara, sebeplere yönelsek ve şekevna ileyha, ve halimizi onlara şikayet etsek, fema'a enneha umyun summun la tesmauna ve la terana, onlar kör sağırdır. Ne bizi işitirler ne de bizi görürler. Teteşevveş aleynel umur ve teteşettet bina et-turuk. O zaman işler karışır, yollar kapanır.
Söz gelimi kuraklık var. Allah'ım bize yağmur gönder diyoruz. Ama tutup da buluttan bunu istesek, he bulut kör sağır, nereden bizi görsün, nereden bizi işitsin. Kemetheli men şeke ila sultanin, işte sebeplere e, böyle dua etmek şuna benzer. E, sebeplere dua etmek veya e, Allah'a dua etmek şuna benzer. Kemetheli men şeke ila sultanin, işte birisi var ki durumunu sultana şikayet etti, halini ona arz etti. Fe enfeze fi anin, o da anında onun isteğini yerine getirdi. Ama bir başkası var. Ve men şeke ile külli ehlil beled ferden ferda, ferden ferda bir beldenin ahalisine durumu anlatıyor. Benim şöyle bir derdim var. Liyettefigu ala imdadihi. Ona imdad etsinler, medet versinler diye. Velev ittefagu, velev ittifak de etseler, mettefagu illa fi zamanin tavil ve tekellüfün azim. Ancak çok uzun bir zamanda ve çok büyük külfetlerle bir araya gelip ona yardımcı olmaya çalışırlar. Halbuki sultana gitse sultan bir emriyle onun işini halledecektir. İşte e, sebeplere müracaat belde ahalisine yapamayacakları bir şeyi istemek gibi oluyor. Doğrudan Allah'a müracaat ise sultana gidip halimizi arz etmek gibi bir emirle işimizi halledecektir.